Zeki Uzundurukan, Galatasaray'da 30 milyon eurodan fazla bir işlem hakkında özel olarak bilgi verdi. Zeki Uzundurukan, Galatasaray oyuncuları Hakim Ziyech ve Davinson Sanchez'in Türk kulübünden ayrılmak için teklifler aldığını söyledi. Zeki Uzundurukan'ın sözleriyle, Ziyech için Suudi Arabistan'dan bir teklif var. Davinson Sanchez'in menajeri Galatasaray yönetiminden izin aldı ve Napoli ile görüştü. Yönetimin Davinson'dan beklentisi 30 milyon euro, dedi Zeki Uzundurukan. Zeki Uzundurukan'ın dediği gibi, Napoli ile Davinson Sanchez hakkında devam eden bir görüşme varken, Suudi Arabistan Ziyech için bir teklif yaptı. Ziyech ve Davinson kulüpten ayrılırsa, yerlerine kimleri önerirsiniz? Galatasaray'ın getirmesi için ilginç bulduğunuz iki oyuncuyu yazın.